Ay aman patlamadın ya canım.
İyi günler.
Buyurun, iyi günler.
Nermin Yayırı ile görüşebilir miyim acaba?
Ne yapacaksınız çocuğum?
Kendisine iletmem gereken bir mesaj var efendim.
Ha öyle mi? Bir dakika içeride.
Sağ olun.
Sen bekle de ben çağırayım.
Suzi, kim geldi? Ha?
Ferhunde gel buraya. Kapıda resmi elbiseli, takım elbiseler giymiş bir adam Nermin'i soruyor.
Aa, resmi elbise mi?
Evet.
Sakın polis olmasın.
Ay ne bileyim, ay polise de benziyor ama değildir inşallah.
Değil mi? Ne istiyormuş peki?
Ama ne bileyim ben, bir sorsana Nermin'e.
Nermin, kızım kapıda böyle resmi giyinmiş bir adam seni soruyormuş.
Kimmiş? Ay gene mi çiçekmiş?
Ay keşke çiçek olsaydı kızım, vallahi bileziğimi bile vermeye razıydım.
Nermin gel bak bakalım, tanıyor musun şunu? Yavaş.
Kızım öyle bakılmaz, çaktırmadan bak.
Aradan baksana şöyle. Eğil eğil.
Eğil eğil, adam seni görmesin. Yavaş.
Tanıyor musun?
Aa, kim bu adam?
Ama bilsek sana sorar mıydık, salaklaşma yine.
Seninle görüşmek istiyormuş kızım.
Görüşelim anne, görüşelim. Buyurun.
Nermin Hanım, Fehmi Bey bunu size vermemi emretti efendim.
Benim. Öyle mi?
Evet efendim.
Ay dur bakayım ne yazıyormuş Allah aşkına. Fehmi Yaylalı. Aa, Şeref Holding Mali İşler Müdürü.
Aa, anneciğim, Şeref Holding ya mali işlerin müdürü şimdi bizim Fehmi miymiş?
Aa, harika. Ay arkasında bir şey yazıyor.
Öyle yazdığına göre öyledir evladım.
Arkası ne yazsa sana ne? O beni ilgilendiriyor herhalde. Yani şimdi Fehmi Bey aşağıda mı oluyorlar?
Evet efendim, sizi aşağıda bekliyorlar.
Öyle mi? Peki.
İyi günler diliyorum efendim.
Ben de iyi günler diliyorum.
Biz de iyi günler diliyoruz efendim.
İyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Ay bana bak Nermin, Allah aşkına adamı çatlatma da söyle ne yazıyor kartta.
Bu gelen adam Fehmi'nin özel şoförü oluyormuş.
Ay, Fehmi'nin özel şoförü de mi varmış bakayım?
Aa, aa.
Ah, aşağıda bir arabanın içinde beni bekliyormuş.
Ayol niye yukarı çıkmıyormuş?
Beni yemeğe götürecekmiş.
Ay, hadi kızım hadi giyin git hadi.
Oo, hadi.
<laughs> Ay anne gidemem ki Öyle lüks bir yere gidecek kılığım yok.
Neden? Canım bunu al, bunu vereyim bak güzel benim en güzel elbisem bu.
O biraz dar gelir, o dar gelir.
O biraz dar gelir.
Bana bak evladım, gardıroptan bir şeyler uydururuz düşünme, hadi yürü.
Tabii uydururuz canım.
Ay gidebilir miyim yani?
Ferhunde, Ferhunde ne oldu yine? Ne oldu, ne bağırışıyorsunuz?
Aman be saz. Ay çok güzel bir şey oldu.
Ne oldu?
Fehmi Nermin'i akşam yemeğine götürecekmiş, baş başa yemek yiyecekler.
Babası Nevzat'tan bir şeyler söyle.
Ha iyi, iyi.
Ay babacığım, yani tuvalet ihtiyacınız acil değilse ben bir duş alabilir miyim?
Ha? İyi al yavrum, al hadi.
Alsın alsın Nevzat Bey.
Al.
Ah, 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 ah.
Ay, ay oldu oldu.
Ver. Oh oldu biz vallahi aslan nerede?
Oldu. Oldu. Oldu ama benim takılara da oldu. Ne olacak benim takılarım?
Ay çok güzel oldu, harika oldu.
Söz benim takılar ne olacak dedim sana.
Buyurun.
Efendim iyi günler. Çin lokantası mı acaba? Evet. Ben bu akşam için iki kişilik rezervasyon yaptırmak istiyorum da. Lütfen, lütfen. Saat 8 lütfen.
Saat 8'de iki kişilik rezervasyon.
Bülent Bulut lütfen. Teşekkürler, iyi günler. Evet. <laughs> Çon çon çin çon çin çon çek çon çin çon çin çon.
Hayırdır Bülent Bey? Böyle erken çıkıyorsunuz.
Öyle gerekiyor Zafer Hanım.
Siz ele değilseniz eledir. Vallahi el alemin söylediği doğru. Bu Bülent Bey tembelin teki.
Ay anne. Ya kurbanın olayım. Yarın halletseydin şu işi. Bak ben eve geç kalınca anam bunak ya. Bu kağıt çıkarıyor ya.
Meftun Hanım. Ay hiç merak etmeyin.
Ha.
İhale dosyasını alır almaz geleceğim. Hemen geleceğim.
Ama akşam oldu neredeyse. Yarına kalsa olmaz mı ya?
Olur mu Meftun Hanım? Bugün ihale dosyasını alayım ki yarın diğer işlemleri halledebilmeye vaktim olsun.
Ha. Bu çok mu önemli bu ihale?
Evet çok önemli. Hadi ben mesai bitimine kadar gitmek zorundayım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Kurban olayım geç kalma ne olursun hadi.
Tamam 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 Meftun Hanım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi hayırlı günler. Ne ihalesiymiş ki bu?
Aslında biz de bugün filmimizin seslendirmesini yapmaya gelmiştik ama benim çok başım ağrıyor. Ay pardon. Şuradan evet. Ses için. Bu izlediğiniz nedir?
Reklam filmi.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Kim çekmiş?
Adamın biri.
Aa ne ilginç.
Niye?
Nevzat nerede kaldı acaba? Ben en iyisi bir Nevzat'a bakayım. Aa ben de tam sana bakmaya geliyordum.
İyi.
Nerede? Selçuk nerede?
Gitti.
Hemen mi?
Ay hemen hemen gitmezse İstanbul otobüsünü kaçırırmış.
Nişanlın İstanbul'a mı gitti?
Evet. Nevzat biz Mümtaz Bey'i rahatsız etmeyelim. Çok işi var, meşgul evet.
Aa, öyle mi Mümtaz Bey? Yani ben size eğer rahatsız ettiğimin farkına varsaydım...
Çıkalım.
Sizin gibi güzel bir hanımın beni rahatsız etmesi mümkün mü?
Nişanlın ne zaman dönüyor demiştin?
Sınavı bitince gel...
Neyse hadi Nevzat'cığım biz gidelim, seslendirme için başka zaman geliriz artık.
Öyle mi?
Düşündüm de neden bu akşam beraber bir yemek yemiyoruz?
Yemek mi? Yemek mi?
Baş başa yemek yemek belki de senin sinirlerini gevşetir. Hem bu arada biraz da iş konuşuruz.
Aa ben gelirim.
Ben gelmeyeyim, çok teşekkür ederim.
Umarım beni reddetmek için geçerli bir nedenin vardır Nevzat.
Aslında Mümtaz Bey benim biraz sinirlerim bozuk da. Yani
Ne büyük tesadüf, benim de sinirlerim bozuk.
Öyle mi?
Baş başa dertleşmek bizim sinirlerimize çok iyi gelir.
Aa ben çok iyi dertleşirim tabii, dertleşirim.
Ben aslında diyorum ki yani ben eve gideyim Selçuk'tan telefon bekleyeyim.
Ay, Nevzat ne olur ya.
Yani ne olur ne olmaz.
Lütfen Nevzat.
Öyle mi? Bilmem ki nasıl olur yani. Ay.
Olur olur.
İyi peki hadi tamam madem bu kadar istiyorsunuz.
Yaşasın. Kaçta buluşuyoruz şimdi?
Ne için?
Yemek için.
Yemek mi? Sen de mi geliyorsun?
Aa Mümtaz Bey kaçta yani Mümtaz kaçta buluşuyoruz?
8'de. 8 iyi mi?
Ah 8 iyi tamam, 8 çok iyi.
8'de görüşürüz.
8'de görüşmek üzere, hoşça kalın.
Git buraya. Bana bak, benim anlayamadığım bir şey var. Bu adam bana sen de mi geliyorsun derken şaka mı yaptı?
Şakaydı, tamamen şakaydı.
Şakaydı. Tabii. Bak şimdi diyeceğim, benim eve gidip hazırlanmam, saçımı
Aa, sen hiç boşuna kendini böyle yorma. Gel bize gel, bize gel. Biz de hazırlanırız, senin süslenmen gerekir.
Bol bol saçımı yıkarsam düzelir mi dersin bu kıvırcıkları?
İşte
Yıkayacağım, yıkayacağım, güzelleşeceğim bu gece mecburum.
Aman iyi, aman.
Adalar kalabalık, Fehmim odalara gel. Haydin kızlar hoplayın, kırda çiçek toplayın.
Ferhunde.
Efendim?
Ferhunde ne zaman çıkacak o kız?
Ha canım birazdan çıkar, birazdan çıkar, merak etme.
Ben gidip biraz uzanayım, sen haber ver.
Olur olur, olur, merak etme sen uzan keyfine bak, ben seni uyandırırım.
Anne!
Canım!
Kokulu banyo sabunlarımız nerede?
Canım orada çamaşır makinesinin üstünde kızım.
Ama anne burada iki sabun var. Biri menekşe kokulu, biri leylak. Hangisi daha iyidir?
İkisi de güzel, ikisiyle de yıkan çocuğum hadi.
Ay öyleyse ben ikisini de kullanayım.
Ha kullan kullan yalnız ama çabuk ol bak. Geç kalıyorsun, sana elbiseler buldum hadi kızım. Bak nasıl kutuları buldum nasıl ha?
Aa vallahi ne güzel iyi. Dur dur ben bakacağım. Benden başka kimse bakmasın bugün telefonlara.
Hadi kızım çabuk ol, bekletme aşağıdaki Fehmi'yi hadi yavrum.
Alo.
Elbiselerini buldum hadi.
Efendim? İyiyim vallahi. Sizler nasılsınız? İş güç ne olsun canım? Ha. Ay yok. Sakın sen gelme ama sen gelme, ben gelirim. Olur. Olur.
Aşağıda beni bekler.
Tabii peki. Hadi iyi günler, görüşürüz. Hoşça kal.
Suzi.
Fehmime giderim.
Kimmiş o telefondaki hoşça kal?
Şey canım, bir arkadaşım.
Arkadaşın mı? Ay niye öyle sesini bir tuhaf konuştun böyle?
Nasıl bir tuhaf konuştum canım? Yani hiç ben bir arkadaşımla konuşamayacak mıyım bu evde?
Canım konuşmasına konuşursun da yani ay ben gelemem siz gel yani. Kim o kim söyle bakayım bana.
Ay yok vallahi bir şey değil. Ay, bir tek arkadaşım sensin Ferhunde, bunu biliyorsun yani.
Hadi canım hadi başka bir arkadaşın daha var Allah aşkına söyle kimmiş telefon?
Ay yok ayol, bir tek ben bu eve gelip giderim. Başka bir yere gider miyim Allah aşkına?
Gitmezsin ama sesi niye öyle gelip gelip gitti ki yani bekliyoruz bu.
Nasıl yapmışım, ne yapmışım?
Ay dedim ay bir teşekkür ederim bir şeyler yaptın sen.
Sahi mi öyle yaptım? Yok canım, sana öyle geliyor ama.
Aa, aa bana öyle gelir mi?
Nermin! Nermin! Bana bak, çabuk çık hadi! Bana bak, bizim temiz banyo havlularımız nerede?
Ne oluyor?
Ha?
Sen de mi banyoya gireceksin?
Ay, yani şöyle bir duş alıvereyim dedim.
Aa, al canım al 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 al.
Olur mu? Nermin çabuk çık hadi.
Ay, dur buna da bir elbise alayım Nermin.
Ben de gireceğim. Tamam, tamam, tamam.
Ay ama Suzi. Suzi. Bak leylaklı sabunla yıkandım, şimdi de menekşeliyle yıkanıyorum. Ay anne, bunun nergizlisi yok muymuş?
Tamam. Şimdi benim yanaklar şey Ahmetciğim biliyorsun. Bu aşağı kadar şöyle alacaksın buraları. Buradan şöyle alırken şuradan şöyle gelip şuraya kadar ters alacaksın. Tamam mı abi? Burnumun şuralarını da alabilirsin. Şuraları da şöyle al ki iple. Şimdi biliyorsun. Hadi.
Geleceğim dediğinden eminsin değil mi evladım?
Tabii efendim, eminim.
Gelmezse biraz daha bekleyelim, çıkarsın bir daha çağırırsın, olur mu?
Evet efendim.
Oh! Yonca, Burak!
Aa babam gelmiş! Yaşasın babam gelmiş!
Merhaba, merhaba oğlum, ne haber? Ne haber kızım?
Nasılsın baba? Baba bu araba bizim mi?
Sağ olasın kızım, sen nasılsın? Bizim değil ama bizim sayılır oğlum.
Baba ya bir tur atalım.
Şimdi olmaz oğlum, sonra.
Baba neden yukarı çıkmıyorsun?
Anneni bekliyorum şu anda. <laughs> Evet kızım, beraber yemeğe gideceğiz.
Seninle görüşmeyi kabul etti mi? Hey yaşasın! Yemeğe gidiyoruz.
Siz değil oğlum, annenle biz gidiyoruz.
Ya! Evet. Ya niye biz gelemiyoruz ya? Yemekte baş başa olmak istiyorum. Ya ama ya.
Aa, büyüyünce anlarsın evladım, büyüyünce anlarsın. Hadi şimdi yukarı çıkın, annenizi gönderin buraya.
Hadi. Peki arabayla ne zaman tur atacağız?
Daha sonra söz.
Hadi biraz. Ama söz verdiğin sözünü tutacaksın arabayla tur at.
Hadi yürü.
Tutacağım söz. Hadi annenizi çağırın, donacağız burada ya. Aa!
Nermin evladım çık artık bak babam bir saattir seni bekliyor çocuğum.
Ayol ne Nermin'i, ben buradayım.
Aa bu Suzi sen ne zaman girdin içeri?
Ha? Ay biraz önce.
Hay Allah girmeden önce haber verseydin Behzat girseydi olmaz mıydı sanki?
Patlayın Allah aşkına, dur tamam çıkıyorum.
Aman dur dur patlamayalım dur ben Behzat'ı uyandırayım bari. Aa Nermin kapıya bak kızım.
Ay anne işim var, sen baksan olmuyor mu?
Evladım ne işin var bak oturuyor işim var diyor. Hay Allah'ım yarabbim bu çocuklar da. Of.
Aman da canlarım gelmiş benim.
Benim anneanne.
Merhaba güzelim. Merhaba. Burak'ım hoş geldin. Gel canım.
Anneanne biliyor musun aşağıda babamı gör.
Aferin biliyorum çocuğum biliyorum. Geç geç geç.
Anne! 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 Anne neredesin?
Anneanne.
Ha canım.
Annemle babam barıştılar mı gerçekten?
Galiba durumunu gösteriyor kızım, yemeğe gitmeye kabul ettiğine göre herhalde herhalde.
Boşanacaklarına hiç inanmamıştım zaten.
Aa, niye evladım? Bana bak. Aa, Suzi çıktın mı? Çıkmış. Sen bir şeyler hazırla, kardeşin acıkmış.
Tamam anneanne, ben hallederim.
Ben de dedeni uyandırayım Behzat. Ah Behzat'cığım, ben de seni kaldırmaya gidiyordum.
Ha.
Hadi çıktı Suzi, giriver canım, giriver hadi aferin.
İyi, iyi, iyi. Bu kapı niye kilitli Ferhunde?
Kilitli değil canım. Aa, Suzi çıkmadı mı canım?
Kilitli işte.
Ben varım.
Ay Burak girmiş görüyor musun? Hadi evladım hadi bak. <laughs> Dedem bekliyor canım. Çabuk çıkıver, çabuk çıkmaz ki bir saat bu da çıkmaz. Canım sen istersen otur, ben sana gene haber veririm.
Ha. İyi, iyi, tamam, tamam.
Hadi canım hadi. Çabuk çık çabuk hadi.
Tamam.
Ay ne olur Müjgan Allah aşkına abartma geç. Geç. Tamam.
Ha, hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba Ferhunde teyzeciğim, çok acelem var.
Ay ne oldu buna böyle canım?
Ay anneciğim saçlarını perma yaptırdı da ondan bu halde. Ya.
Ha.
Anneanne benim karnım acıktı.
Aman güzel oğlum çıkmış benim. Hadi git mutfağa, ablam bir şeyler hazırlıyor. Atıştırıverin hadi. Ben de Behzat'ı kaldırayım Behzat. Gel canım gel, gözün aydın. Burak çıktı, hemen giriver. Giriver, oh rahatla şöyle bir.
Ferhunde yine kilitli burası.
Kim var içeride?
Ben varım.
Ay Müjgan var görüyor musun? Merak etme o bir dakika içinde çıkar.
Aa, mümkün değil çıkamaz anneciğim çıkamaz çünkü saçlarının permasını hiç beğenmedi. Şimdi onu yıkanması ooo saatleri alır saatleri.
Behzat, Behzat bak aklıma bir şey geldi. En iyisi gel sen şunun önünde nöbet tut. Kimseyi içeri sokma ve dolayısıyla sen gir.
Ay Bülent Bey, çok şükür geldiniz ha.
Sen daha gitmedin mi?
Ama nereye gideyim bebeği yalnız bırakıp da evde?
Necla nerede Necla?
Gitti.
Nereye gitti?
Ama ne bileyim canım ben, ihale mihale dedi, hopladı zıpladı gitti.
Ne?
Bana bak, ihale ne demek?
Ha? Boş verin Meftun Hanım, boş verin. Ya ne demekse ne demek ha?
Hasta filan mı var?
Hayır, hasta falan yok.
E niye çiçek aldın?
Onu da boş verin Meftun Hanım, onu da boş verin.
Bülent Bey, lazımlığı aldın mı lazımlığı?
Hı? Boş verin lazımlığı falan.
E can sen öyle diyorsan öyledir de. Bana bak, ben gidiyorum o zaman.
Ne? Tamam git. Necla da gitmiş, sen de git. Beni yalnız bırakın.
Tamam, hayırlı günler.
Hadi güle güle, güle güle.
Hadi hayırlı.
Bu çiçekler yerine lazımlık alsaydım daha iyi olacaktı.